Kimse korkutma aşkım benim. Ay senin o kibar ağzını yerim. Aşkım bebekler büyüsün bakalım. Bebekler büyüyecek. Bebekler büyüyecek aşkım. Ya. Şap şap ağzını yemiş. Ah, sinirim biraz geçsin biraz ye.
Bugün salı. Evet.
Al aşkım al.
Teşekkür ediyoruz Bilal Bey'e.
Benim güzel kuzum benim. Ne güzel bakarsın. Senin burnun da yaralı.
Bilal Bey bizlere mama ve konserve gönderdi.
Siz kavga mı ediyorsunuz? Siz böyle kavga mı ediyorsunuz hep? Aşkım benim. Ye, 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 ye. Aferin. Başlatayım beni de.
Evet. Heh, Salkım Hanım da geliyor. Salkım.
Sakın ki.
Bak.
Aşkım gel anne burada bebeğim gel onu aç gel aşkım.
Evet.
Al. Al. Korkma. Tamam mı? Sen de hiç hırlama. Al vereyim ben sana. Bak güzel güzel. Aferin. Aferin aşkıma. Sizin bekleyişinizi ölürüm. Şuna mı? Bekleyişe bak şuna. Nasıl güzel. Nasıl güzel. Bebek bebeğim.
Minik siyah da ver.
Ne diyor?
Ay.
Aşkım.
Tazı yedi ama taz da bakıyor orada.
Hayır. Ya zaten çocuğum yaralı.
İşte bu da onlardan görüyor. İşte o da onlardan görüyor.
Kızım gel.
Evet.
Asabi kızım benim gel.
Gel Kaşlı, gel Kaşlı. Gel hadi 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 Kaşlı. Vallahi ya.
Aşkım ne yaptın öyle sen? Güçlü. Al. Anneciğim osurursan mama ayağına mı gelsin aşkım? Anneciğim bir dakika içindekini alayım.
Bak şşt. Ha işte kaçırdı.
Değil zaten kalmamıştı. Kalmamıştı tamam.
Neyse tamam.
Suyunu al. Al aşkım Nazlı bebeğim al bu kaşığı da sen ye sana atmış. Al. Ye bebeğim. Koy.
Bugün pazartesi. Çok teşekkür ediyorum Bilal Bey'e mama ve konserveler için. Anne ve yavruları da beslemeye geldim. Keyifleri iyi. Hiç yağmur girmemiş. Kuru içerisi. Yavrular çok hızlı büyüyor. Anne ilk defa konserve yiyor ve çok seviyor. Her gün 2-3 tane döküyorum. Bir tane de şu aşağı döktüm. Konserve gönderebilirseniz çok sevinirim. Tamam anneciğim. Hadi görüşürüz. Afiyet bal şeker olsun sana. Bugün pazartesi akşamüstü. Bunlar da 8'li grubumuz.
Onlara da verdim Bilal Bey'in verdiği mamadan. Keyifle yiyorlar şimdi. Daha karşı tepelerden geliyorlar onlar. 5 kilometrelik bir yol var yani. Oradan dağları, tepeleri aşıyorlar, geliyorlar mama yemek için her akşam. Çok teşekkür ediyorum Bilal Bey'e. Bilal Ünüvar Bey'e. Yapmayın. Küçüklere dokunmayın. Bu tepelerden su bulabilecekleri hiçbir yer yok. Mamayı ben koyuyorum. İnşallah bundan sonra yağmurların yardımıyla su birikintileri olur. Ama bir yerlerden içiyorlar diye düşünüyorum yani. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Bugün pazartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu Bilal Bey. Bilal Bey bizlere mama ve konserve gönderdi. Biz de onunla besleme yapıyoruz. Bilal Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bilal Ünüvar. Hava serin ama yine de su olmadığı için günde bir kez su içiyor biliyorlar ancak. Buraya kadar suyu getirdim. Bu üçüncü besleme alanı. Afiyet olsun bakayım. Yiyin arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Bilal Bey'e teşekkür edersiniz, tamam mı? Yiyin güzelce bakalım.
Gelin bak buraya da koydum arkadaşlar. Alnı beyaz. Gel bak bu tarafta da var. Bak burada iki tane var hatta. Burada kim var? Aa, maske. Maskeciğim afiyet olsun. Doyur karnını güzelce. Bugün kocabaşın ilaçları bitti. İlaçları bitti dediysem karaciğer. Karaciğerinde ve akciğerindeki rahatsızlıktan dolayı alacağı 4 kutu ilacımız bitirdi o. Kroner karaciğer yetmezliği rahatsızlığının ilaçlarını bitirdik. Ama şey var, vitamini var, balık yağı var, tüy çıkarıcı var, deri güçlendirici var. Onları vermeye devam ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Güler hanımefendiye. Bize o ilaçları vermişti. Şimdi onları vermeye devam ediyorum. Bir 15 gün daha devam eder onlar. Bugün gene verdim. Afiyet bal şeker olsun. Bu da bizim Havva kızımız. Bu da yakışıklımız. Bu öbür taraftaki tazının aynısı, bu erkek. Ama bu kimseyle bir şeyi yok. Bir kavgası, dövüşü yok. Oldukça sessiz, sakin. Gel bakalım. Cam göz, alnı beyaz. Hayır, arka tarafta ne kaynatıyorsunuz yaramaz çocuklar gibi ya. Hepinize yeterli mama verdim. Çok teşekkür ediyoruz Bilal Beyefendi'ye. Allah razı olsun kendisinden. Mama ve konserveler için. Şimdi annenin oraya da gideceğim. Artık havalar kapanıyor yavaş yavaş. Afiyet bal şeker olsun. Ye bakalım, doyur karnını. Arkadaşlar bu uzun video diyorum artık 8-10 dakikalık o videoları ne olur seyredelim, yorum yazalım, beğenelim. Onlar bize mama olarak geri döner. Her ne kadar kızsak, sinirlensek de tavşan dağa küsmüş ama dağın haberi olmamış diye bir sözümüz var. Güzel bir söz. YouTube'a ne kadar kızarsak, vergi sistemine ne kadar kızarsak kızalım, %50 vergi sistemine. Ama bu arkadaşlar için Onlara katlanıyorum. Katlanacağız. Ne olur izleyin, yorum yazın. Beğeni yapın. Her türlü şey yazın. İçinizden gelen hoş, güzel şeyler yazın. Ne olur o hani 5-6 arkadaş vardı ya, bir iki tanesi dolaşıyor gene ortalıkta. Onlar gibi hani moral bozucu şeyler yazmayın. İnsanın keyfini kaçırıcı, şevkini kırıcı şeyler ne olur yazmayın. Her türlü şey yazabilirsiniz. Şiir yazabilirsiniz. Yani bir kelime yazmanız yeterli. Yani 5-6 kelimeden oluşan bir cümle yazmanız yeterli. Motive edici güzel şeyler yazılması çok daha güzel olur. Hepimiz için iyi bir şey bu. Çünkü gerçekten bu gönül işi. Hani bir söz var ya, seni sevdiğimden dolayı gelirim buraya diye. İnanın normal şartlarda belediye personeli bile yapmıyor. Yani büyükşehir'e de diyorum ne olur bunlar için mama verir misiniz diye. Yok öyle bir yardım. Çankaya Belediyesi'nden de yok. Artık öyle bir konuma getirdiler ki aman dokunmasınlar. Bu köpeklerin burada yaşamasına müsaade etsinler, şükür diyoruz. Arkadaşlar gitmeyin. Bak o 8'li grup geliyor. Onlara da mama veriyorum ben. Hani sizin oraya gitmeniz doğru değil. Şimdi bak dayak yiyeceksiniz. Sizi kovalayacaklar, geri geleceksiniz. Bak kömürle zeytin gidiyor mu? Kömür de yukarıda, hiç ilgilenmiyor. Bir de kim ilgilenmiyor? Burada karamel kızımız. Aslan karamel kızım. Boş ver sen onları. Afiyet bal şeker olsun bakalım.
Hayırdır? Hayır bekleyin. Bak şurada bir tane bebek var.
Bak. Oh.
Çok akıllı o.
Ha, minik siyah geldi, minik siyah.
Siyahım. Benim minik siyahım aşkım.
Evet.
Aa bak burada ne var? Nazlı. Bir dakika aşkım.
Allah'ım.
Bir kutuyu zaten hep sen yedin anne. Hı? O da yedi ama olsun. O biraz küçük. Onda biraz büyümesi lazım değil mi aşkım? Sen ne yapıyorsun arkamda sessiz sessiz aşkım? Annem. Şapşup, şapşup aşkım. Annem ne güzel yersin sen. Aşkım gel siyahım gel. Gel aşkım.
Evet, koş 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 sen de koş koş koş.
Koş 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 bir tanem gel. Gel korkuyor musun? Gel gel hayır. Beşiktaş. Ben kızımın yanına giderim. Ben kızımın yanına giderim işte. Aferin böyle. İşte böyle. Üstün başının haline bak. Özel kostüm.
Eline sağlık ya. Çok teşekkür ederim.
Hı? Bitti. Eyvah.
Evet.
Ay, <laughs> Elim özür dilerim. Aşkım.